Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber inorganik bileşiklerden asitleri ve bazları işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videomuza başlayalım. İlk olarak asitlerden başlayalım. Aslında bizim asit diye adlandırdığımız maddeler pH değeri sıfır ve yedi arasında olan maddelerdir. Peki pH değeri ne demektir? Öncelikle e, sıvıları göz önüne getirdiğimiz zaman sıvıların sahip olduğu bir rengin veya kokunun olduğunu bizler biliyoruz. İşte aynı renk veya koku gibi sıvıları birbirlerinden ayıran bir değerdir pH değeri ve her sıvıda farklı bir değerdedir. Asitler de sıfır ve yedi pH değeri arasındaki maddelerdir. Zaten yedi dediğimiz nötr maddelerdir. Yani ne asit ne de baz olan maddelerdir. İşte yedi ve sıfır arasındaki bu maddelere de bizler asit adını veriyoruz. Şimdi de asitlerin sahip olduğu bazı özelliklere bakalım. Öncelikle asitlerin aşındırıcı bir özelliği vardır. Bunu da zaten şuradan biliyoruz ki bizler e, günlük hayatımızda asit yağmurlarından bahsedebiliyoruz. İşte asit yağmurlarının da aslında e, asit yağmuru olarak adlandırılmasının sebebi sahip olduğu o damlacıkların sıfır ve yedi aralığında olmasıdır. Yani birer asit olmasıdır. İşte bu asit yağmurları yağdığı zaman her zaman heykeller veya tarihi eserler zarar görürler. Çünkü asit yağmurlarının aşındırıcı bir özelliği olduğu için de o gibi mekanlardaki maddelere temas ettikleri zaman onlar da farklı zararlar meydana getirebilirler. Asitler elektriği iyi iletebilen maddelerdir. Bildiğimiz gibi maddeleri bizler iletken veya yalıtkan olmak üzere ayırıyorduk. İşte bu maddeler de yani asitler de elektriği daha iyi iletebilen maddelerdir. Asitler ekşi bir tada sahiplerdir. Örneğin aşağıda bir limon resmini görebiliriz. Limonlar e, bizim de bildiğimiz gibi oldukça ekşi bir tatları vardır. Çünkü aslında limonlar da asit grubuna giren maddelerdendir. İşte bu yüzden de limon gibi pek çok maddenin tadının ekşi olduğunu görebiliriz. Asitler sulu çözeltilerde H artı iyonu verirler. Aslında H artı dediğimiz şey tamamen suyun yapısında da bulunan hidrojendir. İşte sulu çözeltilerde asitler H artı yani hidrojen iyonu verirler. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Bunu da bizler aklımızda ak olarak tutabiliriz. Yani asitler turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyor olarak tutabiliriz. E, turnusol kağıdı sıvıların sahip olduğu pH değerini anlamamızı sağlayan bir kağıttır. Bu kağıt sayesinde bizler e, asit olan veya baz olan herhangi bir maddeyle bu kağıdı temas ettirdiğimizde onu asit mi yoksa baz mı olduğunu renk değişiminden anlayabiliyoruz. İşte asit olan maddelerde mavi bir turnusol kağıdının asitle temas eden yerini kırmızı renge çevirirler.
Asitlere örnek olarak limonu, portakalı, sirkeyi ve yağsız sütü verebiliriz. Zaten bakacak olursak buradaki dört madde de asitlerin özelliğini taşırlar. Örneğin bu maddelerin hepsi aşındırıcı maddelerdir. Her ne kadar e, yağsız süt çok fazla aşındırıcı olmasa da. Örneğin limon çok aşındırıcı bir maddedir ve vücudumuzda e, göz gibi hassas olan bazı bölgelerle temas etmemesi gerekir. Aynı şekilde portakal ve sirke de oldukça aşındırıcı maddelerdir. Aynı şekilde bu dört ürün de ekşi tada sahiptirler. Zaten e, limon ve portakal turunçgil grubuna girdiği için oldukça ekşi maddelerdir. Aynı şekilde sirke ve yağsız süt de ekşi birer tada sahiptir. Asitleri bitirdiğimize göre şimdi de bazlara bakalım. Asitlerin pH değeri hakkında ne demiştik bizler? Asitler sıfır ve yedi aralığındaki pH değerine sahip olan maddelerdi. Bazlar da bunun tam tersi olarak yedi ve on dört pH değerine sahip olan maddeler. Zaten yedi her iki maddede de bulunuyordu çünkü nötr demekti. yedi ve görmüş olduğumuz son değer yani on dört arasındaki maddelere baz adı verilmektedir. Suda çözündüğünde O H iyonu verirler. Asitler için ne demiştik? Asitler suda çözündüğünde H artı yani hidrojen iyonu veriyordu. Ancak bazlar da O H iyonu veriyorlar. Bunu aklımızda şu şekilde tutabiliriz. Hasit ve bazoh olmak üzere kodlayabiliriz. Hasit dediğimiz şey asitlerin H iyonu vermesidir. Bazoh'ta da burada hem baz hem de O H kavramını bulabiliriz. İşte bu O H de aynı şekilde O H iyonunu temsil etmektedir. Aklımızda bu şekilde daha kolay kalması için kodlayabiliriz. Bazların acı bir tatları vardır. Zaten birazdan da bahsedeceğimiz bütün baz özelliklerinden sonra bazı maddelerin aynı zamanda acı birer tada sahip olduğunu da bilebiliriz. Asitler elektriği ne kadar iyi iletseler de bazlar elektriği o kadar da iyi iletmezler. Yani aynı zamanda yalıtkan birer maddelerdir de diyebiliriz. Bazlar ele kayganlık hissi verirler. Örneğin sıvı sabun bir baz örneğidir. Sıvı sabunu bizler elimize döktüğümüzde ne hissederiz? Tamamen kaygan bir madde olduğunu hissedebiliriz. İşte bu da zaten sıvı sabunun baz olmasından kaynaklanan bir özelliktir. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Eğer bizler kırmızı bir turnusol kağıdı aldığımızda onu bazlarla temas ettirirsek temas eden bölgenin mavi rengi e, değiştiğini görebiliriz. Bazlar asitlerle tepkimeye girdiğinde nötr hale gelirler. Asitler için ne demiştik? sıfır ve yedi aralığındaki maddelerle, bazlarda yedi ve on dört aralığındaki maddelerde. İşte bu iki farklı değerdeki madde birleştiğinde ortaya nötr bir madde geliyor. Yani tamamen yedi pH değerine sahip olan bir madde oluşuyor.
Deterjan, sabun, çamaşır suyu ve Arap sabunu baz örnekleri olarak verilebilir. Bakın burada görmüş olduğumuz bütün maddeler aslında bazların özelliklerine sahiptirler. Örneğin bu dört madde de kayganlık özelliğine sahiptir. P H değerinin belli bir düzeyde tutulması bütün canlılar için önemlidir. Çünkü eğer bu değerde meydana gelen küçük bir değişiklik olsa bile bu değişiklik canlıdaki biyokimyasal tepkimeleri olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Yani buradan da anlıyoruz ki aslında P H değerinde meydana gelebilecek en ufak bir değişiklik bile canlılar için hayati önem taşıyabilmektedir. Örneğin dolaşım sistemimizde insanların kan e, maddesi bulunmaktadır. Bu kan maddesinin optimum P H değeri yani ideal P H değeri yedi nokta dörttür. Eğer bu değer yediye inerse veya yedi nokta sekizin üstüne çıkarsa canlıda ölüm meydana gelebiliyor. Görmüş olduğumuz gibi en ufak bir değişiklik bile ciddi sonuçlar meydana getirebiliyor. Peki kandaki P H değeri optimumun altına düşerse, yani yedi nokta dörtten yediye düşerse canlı vücudunda ne gibi olaylar meydana gelebilir, buna bakalım. Öncelikle şunu biliyoruz ki yedi nokta dörtten eğer bir madde yediye düşüyorsa ne gerçekleşmiş oluyor? yedi nokta dörtten yediye düşerse maddenin asitlik özelliği artmış oluyor. Çünkü asitler her zaman daha düşük P H'e sahip olan maddelerdi. E asitlik artmış olduğuna göre demek ki bu maddede ne artmış oluyor? Bu maddede aynı zamanda H artı da artmış oluyor. Çünkü asitler her zaman H artı iyonu verirlerdi. İşte H artı iyonu arttığı için de bizim ne yapmamız gerekiyor? Vücudumuzun bu H artı iyonlarını azaltması gerekiyor ki bu asitlik özelliği azalsın ve yediden tekrardan yedi nokta dörde çıkabilelim diye. İşte bu yüzden de vücudumuzda şöyle bir e, savunma gerçekleşiyor ki bu H artı iyonlarını H C O üç iyonları tutmuş oluyor. H C O üç de bikarbonat, bikarbonat demektir. İşte bu bikarbonatlar H iyonlarını tutuyorlar ve ortaya H iki C O üç çıkıyor. Ortaya çıkan bu yeni madde sayesinde de aynı zamanda bu H artı seviyesinde bir azalma görebiliyoruz. Çünkü bu maddenin yapımında zaten kullanılmış oluyor. İşte bu yüzden de H artı iyonun sayısı azalacağı için maddenin asitlik özelliği azalmış oluyor ve madde tekrardan yedi, yedi P H'ten yedi nokta dört P H'e çıkabiliyor. Peki kandaki bu P H değeri yedi nokta dörtten yedi nokta sekize çıkarsa vücudumuzda ne gibi olay gerçekleşiyor? Öncelikle asitler için şunu söylemiştik ki, asitlik arttığında şunu söylemiştik ki bir madde eğer yedi nokta dörtten yediye düşüyorsa ne olmuş oluyordu? Maddenin asitliği artmış oluyordu. Ancak aynı madde bu sefer yedi nokta dörtten yedi nokta sekize çıkarsa ne olmuş oluyor? Bu maddenin sahip olduğu bazik özellik yani baz özelliği artmış oluyor. İşte bu arttığı için de vücudumuz bu sefer ne yapacak? H iki C O üçten yani sahip olduğu H iki C O üç iyonunu kendi maddelerine ayıracak ve ortaya ne çıkmış olacak? H artı iyonu çıkmış olacak. Bunun yanında da H C O üç iyonu çıkmış olacak. İşte ortaya H artı iyonu çıktığı için de artık maddeye yani kana asitlik özelliği verilebileceği için tekrardan yedi nokta sekizden yedi nokta dörde bir düşüş olacaktır. Ve bu sayede de kan tekrardan optimum değerine geri dönebilecektir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bugün sizlerle asitleri ve bazları öğrendik. Öncelikle bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.